Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in yirmi birinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son nerede kalmıştık? En son nerede bitirmiştik? En son ee, yine ee, bizim şeylerle birlikte yine ee, şey yapmıştık. Bu arada tamam, böyle kalsın abi. Ee, geçen bölümde ne yaptık, ne yapmıştık arkadaşlar? Geçen bölümde yine e, yargıyı da atmıştık. Şimdi arkadaşlar oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen arkadaşlar videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, kaldığımız yerden arkadaşlar bölümümüze devam ediyoruz. Bu bölümde uzun zaman sonra takım ölüm maçı oyun modunda rampa haritasını oynuyoruz. Rampa haritasında uzun süre uzun zamandır oynamamıştım. Şimdi e, rampa haritasında bakalım e, yargıyı dağıtabilecek miyiz, dağıtamayacak mıyız? Bakalım ne olacak birlikte göreceğiz. Evet, oyun arkadaşlar yine güncelleme geliyor her zamanki gibi. Ve bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Şimdi şöyle üçüncü silahımıza geçelim. Evet, hadi bakalım maçımız başladı abi. Evet, kırk bir seviyeydim. kırk bir seviyelik hesapla devam ediyorum.
Contact with enemy. Tango down.
Oğlum. Lan <laughs> adam nereye kayboldu? Dur hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Tamam.
Target down.
Hop. Seni şöyle dışarı alalım.
Enemy contact.
Kay, sen de kaybol. Evet, en son ben arkadaşlar video dışı ee, silahlarımı değiştirdim. Ama o silahı istiyorum. P P on dokuz Bizon silahı var ya, onu istiyorum. Kilimi çaldın. Ne haber? Hop, işte bu.
Tango down.
Tamam. Bu adammış.
Predator missile on standby. Predator missile inbound.
Nereye koçum benim? Ha, nereye? Nereye koçum benim? Neredesiniz oğlum?
Targets in sight. Tango down.
Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed.
Tamam.
Reloading. Cover me. Target down.
Tamam, bunu da aldık. Ya oha, ya nasıl ölmedin oğlum sen ya? Nasıl ölmedin ya? Sen şu terbiyesize bak. Abi dört seviyenin burada ne işi var ya?
Tango down.
Taking the lead.
Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Arkadan gelme orman çocuğu, arkadan gelme işte. Arkadan gelme işte.
Enemy contact.
Oy, süper. Bunu abi süper aldım. yirmi dokuz on altı güzel gidiyoruz.
Objective almost complete.
otuz on altı oldu.
Keep it up.
Şimdi o, o adam nerede abi? İlk başta o adamı bulmak lazım. O dört seviyelik adam nerede acaba? Aha.
We've taken the lead.
Contact with enemy.
Yine mi sen? kırk yedi seviyelik yine mi sen? otuz iki on dokuz.
Tango down. Target down. Enemy in sight.
Oy! Güzel aldım herifi.
Let's go. Let's go.
Hop!
Target down.
Anca gidersin cik cik. Abi birisi köpeğini salmış. Hop!
Enemy down.
Oy! İşte bu! İşte bu! Yine ben, yine ben, yine ben. Affetmem. Veririm modunu. Hadi bakayım. Tamam, iki kez, üç kez ölmüş olabilirim ama Abi o az önceki maç, az önceki fight çok iyiydi abi. Hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Evet, seksen üç de derecelendirme almışım. Gayet güzel. Şimdi kaç öldürme yapmışım abi? Kaç öldürme yapmışım? Hemen bakalım. on yedi öldürme yapmışım. Gayet güzel. dört seviyelik oyuncu on kere öldürmüş, dört kez ölmüş. Ben on yedi kez vurmuşum, üç kere ölmüşüm arkadaşlar ve bir bir de ee, asist yapmışım. Evet. Hemen şunu arkadaşlar şöyle pay şöyle ee, şey yapalım. Tamam mı? Evet arkadaşlar, ee, dediğim gibi dünkü bölümde, bölümde bahsetmiştim. Ee, e, tek maç yapacağımı söylemiştim. Ee, bir sonraki bölümde e, çift maç yapmaya geri döneceğim. Haberiniz olsun. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.